Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugünkü videomuzda ve arkadaşımıza gameplay atacağız. Videomuza abone olmayı unutmayınız.
Videomuza abone olsunlar.
Olmadı.
Arkadaşlar videomuza abone olun. Yani kanala abone olmayın.
<laughs> Kanalımıza abone olun, videomuza like.
Videomuza abone olun. Ben yapayım. Boş ver, boş ver, boş ver. Vazgeçtim, vazgeçtim.
Ben yapamıyorum.
Kanalıma videomuza bak beni bile konuşmayı unutturdun. Ben bile konuşamadım. Kanalımızda dedim. Bu bizim kanalımız değil, benim kanalım.
<laughs> Benim çekmem birazcık bozuk da.
Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Nasıl ne diyorsun ya? Ne diyorsun, bir dur giriş yapayım ya. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım haliniz hattınız yerindedir. Bugün arkadaşlar yanımda Büşra var. Büşra ile Duo Squad güzel bir gameplay videosu çekeceğiz. Umarım videoyu beğenirsiniz. Eğer video hoşunuza giderse like atmayı, kanalımıza da abone değilseniz abone olmayı sakın ama sakın unutmayın. Kanalımızın katıl butonu da açıldı arkadaşlar. Oradan da destek olmak isteyen arkadaşlar destek olabilir. Zorunda değilsiniz. Katılmak isteyen arkadaşlar oradan katıl butonundan katılabilir. Ayrıcalıklardan yararlanabilir. Ayrıyeten arkadaşlar açıklama kısmında Instagram adresim var. Orada da 1K olduk. Yani güzel videolar, güzel shortslar gelmeye devam ediyor. Oradan da takip etmediyseniz eğer takip etmeyi sakın ama sakın unutmayın. TikTok'ta da arkadaşlar düzenli bir şekilde canlı yayın yapmaya devam ediyorum. Ban yedik, yani güzel bir ban yedik. Bir haftalık bir ban yedik ama o kalktıktan sonra tekrardan TikTok'ta da video atmaya, canlı yayın yapmaya devam ediyorum. Eğer oradan da takip etmiyorsanız takip ederek canlı yayınlarıma gelebilirsiniz. Sizleri de daha fazla bekletmeden arkadaşlar videomuza geçelim.
Watch out!
Sen ne yapıyorsun orada ya?
Attack the mark.
Arkada geldi. Ben candayım. Bomba mı attın lan?
Ya milimle kaçırdım. Tık öldüm gibi. Yere düştüm. Evet. Yok, çatıya düştüm. Süper. Ağaçta var mı? Beni nasıl vurdun sen?
Oh.
Sen beni nereden vurdun? Kendim tutuyorum. Soldaki ağaçta. Eğim koysana.
Oynadı.
Eğim koy. Bomba atacağım. İçeri girmen lazım hızlıca. Kendini de tutamazsın. Tamam, patladılar. Finişleyip geliyorum. Tamam.
Hocam fişek atıldı. Sen bence sürme bu arabayı ya. Sen drift atmak için bizi öldürteceksin. Sen bizi öldürteceksin. Fişek atılmış ön evimizden, ön evimizden fişek atılmış. 4 AMR mermim var. Aa nasıl ölmedi o? Hem AMR 7 hem P90. Yan evim var. Çatı. Biri indi çatıya.
Araç geliyor. Ay. Canları çok az. Ay. Tek kişi kaldı. Burada.
Marked a location.
Kaldı.
Hocam sakinsin hocam. Orada bir adam bana bakıyor.
Attack the mark.
Orada, tam orada. Tam orada. Ben gidiyorum, ben bir gaza geldim. Ben bir gaza geldim. İki kişi var bu arada. Direkt kulübeye girme. Benzinim bitti. Süper. Body vurdum birine. Beni bir kulübenin arkasına dolandırsana. Bir tepeden. Tepeden. Tepeden kulübenin arkasına. Ama sol tarafımız da dolu, dikkat et. Düz girme. Düz girme. AMR yiyeceğiz şimdi. Rezil olacağız. Rezil olacağız. Hocam patlayacağız hocam. Hocam. Hocam bizi öldüreceksin.
Ölmezsin.
Tamam, ben de onu vurdum. Tepe tek mi kaldı? Ne oldu tepeye? Bir şeyler oldu.
Bitti bitti. Bitti, birini ben aldım.
Hocam yani adamda AMR var. Sen ne yapıyorsun ya? Böyle, böyle
Watch out.
Ay, pencereden sana bakıyor.
sürülür mü?
Kafasına bir AVM.
Ne demek bana bakıyor?
<laughs> Oy.
Ne demek bana bakıyor?
Aşağı atladı. Vurman lazım. Vurman lazım. Sattık, sattık.
Oha.
Maçı sattık. Maçı çok güzel sattık. Çok güzel. Çok güzel, mükemmel, mükemmel bir atlayış.
Çok iyi sevdim.
Olsun. Yine de iyi ilerledik.